Merhaba arkadaşlar, Ömer Ege'nin kanalına hoş geldiniz. Top sektiremeyene vuracağız.
Hemen böyle vuracağız bakın.
Tokat atacağız arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Tut çek şimdi tut.
Çok güzel olacak. Evet, şimdi Ömer Ege'yi çekiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5,
5 yaptı arkadaşlar. Tut bakayım.
Ver.
Hadi.
Sektir.
4.
3 tamam 4 yaptı. Kuzey sektir al.
Ben mi tutsun?
<laughs> Burada burada. Al.
Hadi.
Kuzey sektiriyor. 2, 3, 4.
2. Ama yok. 3.
4 sektirdi. Berabere kaldı. Şimdi Kuzey ile Çınar yapacak. Ben 5 sektirdiğim için ben yenmiş oluyorum. Bana vurmayacaksınız.
Hadi.
Tam kaç? 2 mi?
3.
Tam 3, 4 yap. 1, 2, 3. Ha. Aa dur. 3'tü 4, 4. 4 yaptı Kuzey.
Vur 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 vur.
<laughs> Bu kadar. Hadi hepinize bay bay.